CHP Genel Müdürü Kemal Kılıçdaroğlu fena halde köşeye sıkıştı.
Dün Hayati Yazıcı'nın darbe gecesi uçakta beraber olduğunuza dair açıklamaları.
Savaş. Savaş. Zaten uçakta beraberdik.
Kontrollü koltuk sahibi Sıvışçı Kemal, 15 Temmuz gecesi Atatürk Havalimanı'ndan nasıl tüydü? Koruma Müdürü Koray Aslan ve beraberindeki iki kişi saat 23.19 ve 23.28 arasında neler yaptılar? İşte bu sorulara yanıt veren şok eden görüntüler ortaya çıktı. Saat 23.19. Kemal Kılıçdaroğlu havalimanının misafirhanesine doğru ilerlerken o anlarda çakarlı bir araç Nizamiye kapısına yanaşıyor. KK'nın ekibi teröristlerle pazarlıkta. O dakikalarda Kılıçdaroğlu'nun koruma müdürü Koray Aslan ve diğer iki kişi VIP'den çıkıp Nizamiye'ye doğru yöneliyorlar. Tankların yanına yanaşan çakarlı aracın içindekiler darbeci vatan haini teröristlerle yaptıkları 30 saniyelik bir pazarlıktan sonra tankın içindeki teröristlerin o bölgeden gitmesini sağlıyor. Ardındansa Kemal Kılıçdaroğlu'nun ekibinden olan kişiler sır dolu çakarlı aracın içindeki şahıslarla kısa bir konuşma yapıyor. Daha sonra bir ara ortadan kaybolan koruma müdürü Koray Aslan da o aracın yanında beliriyor. KK işte böyle tüydü. İşgalci teröristlerle temas kuran Koray Aslan ve diğer iki kişi Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanına dönerek CHP Genel Başkanı ile havalimanından sıvışıyorlar. Esrarengiz o çakarlı araçta konvoyun peşine takılarak yol alıyor. Öte yandan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu İstanbul Maltepe'de geri dönüşüm işçileriyle bir araya geldi. İşte KK'nın 15 Temmuz cevabı. Kılıçdaroğlu burada gazetecilerin o geceye dair sorularını yanıtsız bıraktı.
Dün Hayati Yazıcı'nın darbe gecesi uçakta beraber olduğunuza dair açıklamaları.
Savaş. Savaş. Zaten uçakta beraberdik.
Kılıçdaroğlu'nun açıklama yapması beklenirken bu yanıtı vermesi suçlu olduğunu kabul etti şeklinde yorumlandı. Cevapla KK. Kılıçdaroğlu ve heyeti tankların yolu açması için kimi aradı? Hangi makamlarla temas kurdu? Öte yandan CHP Genel Başkanı Fetö Mamülü elindeki düzmece bir belgeyle darbenin en kilit ismi Adil Öksüz'ün MİT ajanı olduğuna ilişkin bir iddiada bulunmuştu. Fetö Mamülü bu sahte belgenin hangi aracılarla kendisine ulaştığını, hangi yollarla servise sokulduğunu da açıklamadı.